Evet, geldim 6. soru tarzına. Burada biraz daha bak karışık görünüyor ama inan dostum bak çok kolay. Burada sana ilk başta vermem gereken bilgi şu. Sinüs ve kosinüs. Sinüs tek fonksiyondur, kosinüs çift fonksiyondur. Yani kosinüs negatif içini eksi olunca yutar, sinüs dışarıya atar. Tamam mı dostum? Bak bunu bileceksin. Hemen notunu al. Sinüs eksi x eşittir eksi sinüs x'e, kosinüs eksi x eşittir kosinüs x'e. Hemen şu notu alıyorsun çünkü çok ama çok önemli bir not. Tamam mı dostum? Bak yeri geldiğinde size böyle mükemmel notlar vereceğim soru üzerinde. Bu arada gençler konu anlatımlarında biliyorsunuz başladık. Lütfen konu anlatımlarını da izleyin gençler. Detaylı baştan sona anlatıyorum. Şimdi gelin sorumuzu çözelim. O zaman önce gelin düzenleme yapalım dostlar. Şurasını ben eksi yazsam burası 4pi artı x olmaz mı? Hadi gelin o zaman yazalım. Bu eksi o zaman sinüs ne yapar? Dışarıya atmaz mı? O zaman bu ne olacak gençler? Eksi sinüs 4pi artı x oldu. Esas ölçüyü sonra buluruz. Önce şu işaretlerini halledelim. Daha sonra esas ölçüyü buluruz gençler. Burada bir şey var mı? Değişen bir şey yok. Pi'de ne olurdu? İsim değiştirmezdi. Sinüs ikinci bölgede ne? Pozitif. O zaman bu ne olacak gençler? Eksi sinüs x olarak aynen kalacak. Değil mi gençler? Bak burası ne oldu? Sinüs pi eksi x. Eksi dışarıya attık. Sinüs x olmuş oldu. Şimdi bölü yazdım gençler. Pardon dostlar. Sinüs x aynen eksi sinüs. Tam bu doğru. Özür dilerim dostum. Pardon, ben yanlış yazdım sandım. Burası sinüs x oldu. Eksi de başına var. Sinüs x oldu işaretli. Aynı pozitif olduğu için pardon. Bir an içine yanlış yazdım sandım. Tekrar bakayım dedim. Geldim şuraya gençler. Kosinüs x bir dakika, ben o zaman şu soruya bakıyorum. Aynen dostlar. Yo doğru. Tamam sıkıntı yok. Pardon gençler. Bir şey düşündüm de özür dilerim. Şimdi geldim buraya gençler. Kosinüs x eksi 5pi. Dostlar ben buraya eksi parantezini alsam burası 5pi eksi x değil mi? Arkadaşlar ben sana ne dedim? Kosinüs eksi ne yapar? Yutardı. O zaman bu aynen yazacağım bak. Kosinüs 5pi eksi x olarak yazdım. Devam ediyorum. Burada değişiklik var mı? Değişiklik yok. İsim değiştirecek mi? Bilmiyorum. Onu sonra bakacaktık. Artı kosinüs 7pi artı x dedik. Şimdi gençler olabildiğince sadeleştirmeye çalıştım. Eşittir diyorum. Artık ne yapacağım gençler? Esas ölçüye bakacağım. Haydi gelin esas ölçüye bakalım o zaman. Arkadaşlar 4pi nedir? 2pi'nin 2 katından tam tur değil. O zaman ben bunu atmaya hakkım var. O zaman yukarısı ne oldu? Eksi sinüs x eksi sinüs x oldu. Bölü. Arkadaşlar 5pi neydi? Burası 4pi artı x. Yani 4pi giderse burası arkadaşlarım 4pi pi eksi x olmaz mı? Gençler o zaman burası ne oldu? Pi eksi x mi oldu burası? Kosinüs pi eksi x mi oldu? Gençler pi eksi x kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. İkinci bölgede kosinüs nedir? Negatif. O zaman bu ne oldu? Eksi Kosinüs x olmuş oldu. Devam ediyorum. Burası o zaman pi artı x değil mi? Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede gençler kosinüs eksi değil mi? Üçüncü bölgede bak burası negatif. O zaman burası ne oldu? Eksi kosinüs x oldu. Eşittir diyorum. Yukarısı ne oldu? Eksi 2 tane sinüs x. Aşağısı ne oldu? Eksi 2 tane kosinüs x. O zaman eksi 2'ler zortlarsa geriye ne kaldı gençler? Tanjant x kaldı. Cevabında tanjant x olmuş olacaktır dostlar. Dikkat ediyorsunuz gençler. Ben de şurada bir şeye baktım. Hani burada hep biliyorum kolay. Mantığı çok kolay ama bir anlık dalgınlık arkadaşlarım. Eksili artı artı eksi yaparsanız gençler sorunuz yanlış olur. Burada tek dikkat etmeniz gereken nokta bu. Sinüsün tek fonksiyon olduğunu unutmayacaksınız. Kosinüsün de çift fonksiyon olduğunu unutmayacaksınız. Tamam mı gençler? Geçtim o zaman bu soru.